Komşuda T V'nin yeni videosundan herkese merhaba. Ee, bugün bu izlemiş olduğunuz bu video ile beraber Komşuda T V kanalında yeni bir seri başlatıyorum. Ve her hafta e, Atina'nın değişik bölgelerini sizler için e, kayıt ediyorum ve sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Bugün bulunmuş olduğumuz bu bölge, ilk, e, bu serinin ilk bölümü olan bu bölge e, Nea Smyrni olarak biliniyor. Ya da aynı zamanda Yeni İzmir olarak biliniyor. E, tahmin edebileceğiniz gibi tarihte bin dokuz yüz yirmi iki yılında Yunanistan ve Türkiye arasında bir e, nüfus değişimi yaşandı. İzmir'de bulunan Rumlar e, Atina'nın bu bölgesine yerleştirildiler. Ve bu sebepten dolayı da buranın ismi Nea Smyrni, yani Yeni İzmir olarak adlandırıldı. E, dilerseniz gelin e, izlemeye devam edin ve size Nea Smyrni'yi, Yeni İzmir'i göstereyim. Neleri var, görünmesi gereken yerler neler. Hazırsanız başlayabiliriz. İzlemede kalın. Kayıtlara başlamak için Nea Smyrni'yi gezmeden önce sabah kahvemi alıyorum. Hava sıcak. Bu yüzden de tercihimi buzlu kahveden, yani Freddo Espresso alarak kullanıyorum. Nea Smyrni, Atina'nın güneyinde bulunan ve yaklaşık yetmiş üç bin nüfusa sahip bir bölge. Aynı zamanda Atina'nın en kalabalık ikinci bölgesi. Nea Smyrni'de gezerken dikkatimi çeken bir ayrıntı da sokakların olabildiğince geniş ve yeşilliklerle dolu olmasıydı. Avrupa'nın birçok şehrinde aslında böyle, ee, Yunanistan'da da böyle, Atina'da da böyle. Bir, her ilçede muhakkak bir e, meydan bulunur. Hani ne olursa olsun e, insanların yeşil alan ihtiyacı giderilir. E, bu Nea Smyrni bölgesi için de böyle. İnsanların e, çocukları, çocuklarıyla veya torunlarıyla gelebileceği, e, oynayabilecekleri, zaman geçirebilecekleri meydanlar bulunur. Veya evcil hayvanlarınız olabilir, kedinizi, köpeğinizi çıkartabileceğiniz, gezdirmek istediğiniz yerler olabilir. Bunlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Ee, şu an gezeceğimiz yerler, size göstereceğim yerler de Nea Smyrni'nin e, meydanında ve etrafında sıralı olarak dizilmiş kafeteryaları, e, restoranları bulunuyor. E, gelin biraz onlara bakalım. Daha sonrasında e, sizi başka bir yere götüreceğim. E, Nea Smyrni'nin, Yeni İzmir'in e, biraz Türkiye ile alakalı olan, biraz Türkiye ile ilişkisi olan bir bölgesine götüreceğim. İzlemede kalın.
Gelin e, size ilginç başka bir yer göstereyim. Nea Smyrni, Yeni İzmir, İzmir'den gelen insanlar. E, tabii ortak başka noktalar da olması gerekiyor. İşte bunlardan bir tanesini de şimdi size göstermeyi planlıyorum. Gelin benimle. E, açıkçası hani Yunanistan'a taşınmadan önce veya Yunanistan'a ilgim başlamadan önce sadece A E K ve P A O K takımlarının e, Türkiye'den gelen Rumlar tarafından kurulduğunu biliyordum. E, fakat hani buraya taşındıktan sonra biraz daha ilgimin artmasıyla beraber Panionios Kulübü'nün de Türkiye'de yaşayan Rumlar tarafından kurulduğunu öğrendim. E, tabii ki hani Nea Smyrni, İzmir, e, Panionios Kulübü de Türkiye'deyken e, İzmir'de e, kurulmuş bir kulüp. Panionios bin sekiz yüz doksan yılında kurulmuş bir kulüp e, ve mübadele sonrasında, değişim sonrasında e, İzmir'den Atina'ya taşınan bir kulüp aynı zamanda. E, şu an bulunmuş olduğumuz e, bu, bu yer e, Panionios'un ev sahibi olarak oynadığı maçlarda e, bulunduğu bir stadyum. E, yavaş yavaş videonun yine sonlarına geldik. Her videoda olduğu gibi, her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu videonun da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. E, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi bu seri e, her hafta devam edecek. Bugün e, Nea Smyrni'deydik, Yeni İzmir'deydik. Bir sonraki videonun e, hangi bölgede olacağını açıkçası siz karar vereceksiniz. E, burada görmüş olduğunuz, şurada e, bulunan anket aracılığı ile bir sonraki videonun hangi ilçeden olması gerektiğine siz karar vereceksiniz. Ve en çok oy alan bölgeyi de e, ben bir sonraki videomda sizler için çekeceğim. Sizler için oraya gideceğim. Ve oradan kayıtlar yapacağım. Yine oralarla ilgili hikayeler anlatacağım size. E, o yüzden ankete katılarak nereyi görmek istediğinizi karar verebilirsiniz. Komşuda T V kanalımı sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bu izlemiş olduğunuz videonun kayıtlarını gerçekleştirirken paralel olarak e, oradan da paylaşımlar yapıyorum. Twitter'dan, e, Instagram'dan veya Facebook hesabımdan. Oralardan takip edebilirsiniz. Komşuda T V kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmanızı istiyorum. Çünkü böylece yeni yayınladığım videolardan hemen anında bildirimler alarak haberdar olabilirsiniz. Ve böylece yeni videolarımı kaçırmazsınız.
Ee, eğer videolarımdan keyif alıyorsanız, e, lütfen paylaşarak bana destek olmanızı rica ediyorum. Böylece, e, Yunanistan'ın, Yunanistan'dan keyif alanlar, Yunanistan'a ilgi duyanlar fakat henüz Komşuda T V kanalımdan haberdar olmayan insanlara da erişmiş olmama, erişmeme, e, destek olursunuz. Ve ben de çok teşekkür ederim. E, çok, e, memnun olurum bu konu hakkında desteğiniz için. Yavaş yavaş kapatıyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Komşuda T V ile kalın.